Etkinlik gerçekten ikincisi düzenliyoruz. Her sene üstüne koyarak devam ediyoruz. Görüyoruz etrafta gençliğimizin buraya duyduğu uygu, yabancıların buraya duyduğu ilgi gelişiyor, büyüyor. yirmi bin üzerinde bir kayıt listesi var. Sadece resmi kaydı olanlar, bir de dışarıdan gelenler çok farklı. Bu sene teması güzel bir tema. Tomorrow is now diyoruz. Yani yarın bugün olacak şeklinde. Evet, yarın bugün. Hani buradaki yarını e, çok yakın olduğunu, değişimlerin, dönüşümlerin, farklılıkların çok yakın olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Konusunda uzman olan hem Türkiye'de hem yurt dışında bu konuda kitap yazmış, e, uğraşmış, zaman harcamış insanları buraya getirerek gençliğimize buluşturuyoruz. Ve gençliğimiz en azından direkt o, o arkadaşlara, onlara merak ettikleri soru sorarak, soruları sorarak kendi gelişimlerine büyük bir destek sağlayacağını tahmin ediyorum.
Sayın Bakanımızla beraber standları gezdiniz Sayın Başkanım. Gençlerin ilgisini e, nasıl buluyorsunuz? Şu anda da arkanızda cıvıl cıvıl gençler var.
Evet, yani zaten Türkiye gençlerin e, elleri üzerinde yükselecek. Gençler olmasa zaten biliyorsunuz bizim geleceğimiz karanlık. O yüzden gençlerimize güveniyoruz gelecekle ilgili. Türkiye'nin teminatı, teminatı şimdiki gençlerimiz.